Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu akşam mırmır çalışacağız. İşte biz dün akşam balığa gittik, orada video çektik ama takımın kurulumunu ben sizlere aktarmak istiyorum inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bu kamışımızdan gelen beden. Şimdi biz buna gezer kurşununu stoperli yapacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle. Birinci stoperimizi takıyoruz. Evet. Stoperimizi taktık. Bunun ardından gezerimizi takacağız. Şimdi arkadaşlar niye gezer kullanıyoruz? Bu armut kurşunlar falan biraz daha geniş yer kaplıyor. Attığımız bölgeler biraz yaprak, yosun gibi meselelerle karşılaşabiliyoruz. İnanın böyle otlar getiriyoruz. Bu biraz daha az tutuyor. Hem bunun atımı da kolay, hem havada ilişkeni de yok. Yani bunu daha randıman aldık biz bundan. Uzun yıllardır bir abimizden öğrendik bu tekniği, sistemi. Onu kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar stoperlerimizi öne ve arkaya taktık. Arkaya geriye gitmesin diye takıyoruz. Öne de düğümümüzü ezmesin diye. Aynen şu şekilde arkadaşlar. Bunu taktık. Bu hazır. Şimdi bunun önüne klipsimizi takıyoruz. Kamışta kullandığımız klipsimiz. Evet. Bunu da taktık. İşte bu klips düğümümüz. Şu şekilde dairesini yaptık. Bunun içerisinden 4 kere geçiriyoruz. Evet. Bu arada biz bunun önüne 2 metre bir köstek yapacağız. Evet arkadaşlar, bunu da taktık. Hem dediğim gibi arkadaşlar, şimdi bunu yerine oturtalım. Şimdi arkadaşlar olay budur. Bizim için de çok rahat. Şimdi ileriye biz bunu atıyoruz. Dibe oturduğunda şimdi şöyle 0.30 misinadan bunun önüne 2 kulaç bir köstek yapacağız. 2 metre. Geldik. Şimdi bizim mırmırda kullandığımız iğnemiz bu arkadaşlar. Şu şekilde kullanıyoruz. Şimdi ben size tersten bir tane iğne bağlamayı tarif edeceğim. Şimdi bu tersten geldik. Burada yine bir halka yapıyoruz. Şu şekilde. Bunu yukarıya doğru sarıyoruz arkadaşlar. Bu düğümü. Yine aynı şekilde buradan çekiyoruz. Bu oturdu. Bunu karşılıklı sıkıyoruz arkadaşlar. Tamam, düğümümüz de oturdu.
İşte biz dün akşam gittik balığa. Balıkta çekimler yaptık zaten. İşte 8 tane falan bir karagöz aldık. Şimdi bazı arkadaşlar yazmışlar işte o karagözler küçük değil mi arkadaşlar? Bizim burada cins bu. Daha büyümüyor bunlar. Şimdi arkadaşlar en son düğümünü de yapıyoruz kösteğimizin. Şimdi bu 2 metre arkadan gelmesinin sebebi şu arkadaşlar. Mırmır balığı bu şekilde dikine avlanan bir balık. Bu kumda sürüklendiği için bu şekilde sürekli kesinlikle bu yem fark ediliyor. Bu nerede olursa olsun buna uçuyor. Şimdi bir de bu sistemde Çin kurdu kullanıyoruz. Bana sorarsanız inanın teke daha etkili. Canlı. Şimdi biz bunu silikonlarla da denedik. Oldu mu? Oldu. Şimdi arkadaşlar gelen durum bu. İşte takımı oluşturduk. İnanın çok rahat bir kullanım bu. Bunu tek iğne yapıyoruz arkasına. Geldik. En sonunda da iğnemiz var. Yemimizi takıyoruz, atıyoruz. Şu. Şimdi geldik meramıza. İşte taktık, attık, ileriye yapıştırdık. Kurşun dibi oturduğu gibi biraz arkaya çekiyoruz. Biraz arkaya çekiyoruz. Yayılsın takım. Şimdi arkadaşlar bekleye bekleye çekiyoruz. 3-5 saniye duruyoruz. Hafif çekiyoruz. Dediğim gibi biz böyle sürekli bu şekilde tripoda yaslamıyoruz bunu. Elimize tutarak çektiğimiz için sürekli yem sürünüyor. Bu fark edilmeyi arttırıyor. Buna karagöz, mercan, eşkin o bölgede ne varsa hepsi atlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.